Kütahya Barosu İftiharla Sunar.
Dünyada çocuklara armağan edilen tek bayramın bizim bayramımız olduğunu biliyor musunuz?
Biz çocuklar din, dil, ırk ayırmayız. Farklılıklarımızın bizi özel yaptığını hep aklımızda tutarız.
Haklarımız var: yaşama, sağlık, eğitim, oyun oynama hakkımız.
Özgürce kendimizi ifade edebilme hakkımız.
Biz diledik. Hayat hevesi haydi. Evde kalıyoruz.
Vatanı korumanın çocukları korumaktan geçtiğini biliyoruz.
Biz artık tutuşlara dastık, damda astık. Okulumuzu, arkadaşlarımızı çok özledik.
Ama yüz yıl önce Gazi Meclisimizin açılışında bize armağan edilmiş bayramımız var.
Özledik ama. Coşku şamışlar satmayacak.
Biz Türk çocuklarıyız. Hangi zorluk bizi durduracak şaşarız.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılını coşkuyla hep birlikte kutlayacağız. O zaman haydi herkesi yirmi üç Nisan saat yirmi birde balkonlarımıza İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyoruz.
Elimizde bayraklarımızla hep bir ağızdan yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.